Dolunay yükseliyor. Bu gece dolunay çok parlak oluyor. Ben çok severim gece hayatını. Dans etmeyi çok severim. Eğlence yaşasın, eğlence de gelsin. Gelsin bütün eğlence. Doğa bütün tapınakları sever. Tapınakta geziyorum, araştırma yapıyorum. Çok güzel kaşif olur bende. Kaşifçilik benim işim adamım, benim işim. Çok güzel bir kaşif olur bende. Çok güzel dolaşırım bu güzel doğada. Doğa benim içime işliyor. Kalbimde bir sıcaklık hissediyorum. Doğa beni çağırıyor hissediyorum. Çok güzel sis küresi içinde hapsolmuş küçük prens tavuk. Çiftlik hayvanları çok sevimli ve çok tatlı. Onları yedikçe yedi, ye, yedikçe yiyesim gelir. Çok güzel çiftlikleri çok severim. Bu doğada çok iyi dolaşırım, gezerim dolunayda. Dolunaylar, ay tutulması çok güzel olur bu gece. Bu gece kapanışı yaparız otelde. Otel kapanıyor.